Selam dostlar. Bugün sizlere en iyi 10 anime serisini derledik. Hem insan popülaritesiyle hem kendi inisiyatifimi kullanarak hazırladığım bu listeyi severseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. 1 numara. Dünyanın en büyük hazinesi olan One Piece'i bulma umuduyla denize açılan, gittiği her yeni adada yeni dostlar ve yeni tayfa üyesi kazanan Monkey D. Luffy'nin korsan tayfası macerasını anlatmaktadır. Seri düşman çeşitliliğiyle ön planda durmakta, aynı zamanda kölelik, ırkçılık, madde bağımlılığı gibi konuları ele almaktadır. Seri her ne kadar eğlenceli gözükse de vahşi bir dünya yapısına sahip ancak hiçbir zaman renkli havasına ve güzel duygularını eksik etmeden yansıtabilmektedir. Seride önemli karakterlerin neredeyse hepsi gerçekte yaşamış ya da mitolojide var olan karakterlerden esinlenmiştir. Eğlenceli ve aksiyon dolu bir dünya yaratırken karakterlerin kişilikleri ve bağları da dikkat çekicidir. Aynı zamanda en çok satan manga olma ünvanıyla taşımaktadır. 2 numara. Seri köye saldıran 9 kuyruklu tilki şeytanın 4. Hokage daha bebek olan başrolümüz Naruto'ya mühürleyerek uzaklaştırmasıyla başladı. 4. Hokage mühürü yaparken öldü ve köy halkı tarafından kahraman ilan edildi. Ölmeden önce Naruto'nun da aynı şekilde saygı görmesini istedi. Bununla beraber büyüdüğü köyün Naruto'dan çekindi. Onu şeytan tilkinin kendisi olarak kabul etti ve çocukluğu boyunca Naruto'ya kötü davrandı. 3. Hokage tarafından verilen bir emirdi. Köylülerin olayları başkasına, hatta kendi çocuklarına bile bahsetmelerini yasakladı. Yine de bu önlem insanların Naruto'ya bir serseriymiş gibi davranmalarına engel olmadı. Naruto köy halkının saygısını kazanmak için en güçlü ninja olan Hokage olmak için Ninja Akademisi'ne yazılır ve macerası başlar.
愚道玉を蹴るだと？
ああ、自分でも不思議に思うってばよ。今なら全部を変えられそうだ。先行、氷遁螺旋手裏剣。
3 numara. Normal bir lise öğrencisi olan Kurosaki Ichigo bir gün kötü bir ruhun saldırısına uğrar. O sırada Shinigami olan Rukia ile karşılaşır. Kötü ruh Ichigo'nun peşine takılır ve evini ailesinin yanındayken Ichigo'ya saldırır. Saldırı sırasında Ichigo, Rukia'nın Shinigami ruhu sayesinde kendi ruhunu da Shinigami'ye dönüştürür. Bu yeni güçleriyle içerideki tehlikelerle savaşır ve ailesini korur. Anime benzersiz karakter özellikleri ve güç dengesiyle ön plana çıkıp sevilen animeler listesinde ön sıralarda olmayı hak etmiştir.
Energy this strong. That's what was jamming my senses before. I have never heard of a human with enough strength to break the Kido on his own.
4 numara. Hunter x Hunter. Başrol karakterimiz Gon Freecss babasını bulmak için özel bir Hunter olmak istiyor ve diğer birçok Hunter adayıyla birlikte tehlikeli bir sınava giriyor. Sınavda edindiği dostlarıyla beraber Hunter oluyorlar ve daha sonrasında aksiyon dolu maceralarla dop dolu olan bir dünyada kendilerini buluyorlar.
それでも行きなさい。
必ずやられるから。
5 numara Dragon Ball. 3 büyük shonen serisi olan Naruto, Bleach ve One Piece'e babalık eden Dragon Ball. 12 yaşındaki Son Goku dedesini kaybetmiş ve ondan yadigar kalan 4 yıldızlı topu ile tek başına yaşamaktadır. Dileğini gerçekleştirmek isteyen birçok kişi bu 7 ejder topunun peşindedir. Bulma adlı kız da bu topları aramaya kalkışır ve yolculuğuna devam ederken Son Goku ile tanışır. Kendisine dünyanın en yakışıklı erkek arkadaşını dilemek amacıyla olan Bulma, toplardan birine sahip olan Goku'yu kendisiyle topların geri kalanını bulmak için yola çıkmaya ikna eder. Böylelikle macera başlar. 6 numara. Serinin hikayesi insan nüfusunun çoğunun 4 yaşındaki çocuklarda görülen özgünlük adı verilen süper güçler geliştirme yeteneği kazandığı günümüzdeki çağda bir dünyada geçmektedir. Bu özgünlükler dünya nüfusunun %80'inde bulunmaktadır. Sonsuz sayıda özgünlük vardır ve yakından ilişkili olmadıkça tamamen aynı güce sahip iki kişi bulmak son derece nadirdir. Özgünlük ile güçlendirilmiş kişiler arasında birkaçı kurtarma operasyonu yetkililerle işbirliği yapan ve genellikle kötü adamlar olarak bilinen güçlerini kötüye kullanan suçları yakalayan kahramanlar vardır. Ayrıca görevlerinde üstün olan kahramanlar ünlü statüsü kazanır ve profesyonel kahraman olarak tanınırlar.
力と速さ、それだけだ。
こいつの相手は私がする。
僕らが通ってきた通路です。
7 numara. Maddeyi manipüle etme bilimi olan simyanın ileri teknolojide olduğu kurgusal bir dünyada geçiyor. Ana kahramanlar ölen annelerini hayata döndürmek için simya kullanmaya çalışan iki erkek kardeş Edward ve Alphonse Elric'tir. Girişim başarısız olur ve Edward sol bacağını kaybetmesi ve Alphonse'un tüm vücudunu kaybetmesine neden olur. Kardeşini kurtarmak için umutsuz bir girişimde bulunan Edward, Alphonse'un ruhunu bir zırha sabitlemek için sağ kolunu feda eder. Kardeşler daha sonra vücutlarını onarmalarına yardımcı olabilecek güçlü bir eser olan felsefe taşını bulmak için bir yolculuğa çıkarlar. Yol boyunca çeşitli müttefikler ve düşmanlarla karşılaşırlar ve tüm dünyayı tehdit eden bir komployu ortaya çıkarırlar.
森の中で戦った時、奴の足元を見たか？いや。ってことは、あんななりで半端じゃない体重ってことだ。あいつ本体はかなり。
8 numara Attack on Titan. Ana kahraman annesinin Titanlar tarafından ölümüne tanık olan ve onları yok etmeye yemin eden genç bir adam olan Eren Yeager'dır. Arkadaşları Mikasa ve Armin ile birlikte Titanlara karşı savaşmak ve onların varlığını çevreleyen gizemleri ortaya çıkarmak için orduya katılırlar. Seri yoğun aksiyonu, politik entrikaları ve hayatta kalma, fedakarlık ve insanlık temalarıyla tanınır. Çok sayıda manga uyarlaması, hafif roman, video oyunları ve diğer medya uyarlamalarıyla hem Japonya'da hem de uluslararası alanda büyük bir takipçi kitlesi kazandı.
立体機動に移れ。我々の動きを知れば敵はエレンを狙ってくるだろう。
ここにいるのはフードで顔を隠し。
9 numara. Hikaye, Itadori Yuji adlı bir lise öğrencisinin lanetli bir parmak olan nesneyi yanlış ellere geçmesini önlemek için yuttuktan sonra milyonda bir bir ihtimalle hayatta kalır ve Sukuna adlı güçlü bir lanetli bir ruh tarafından ele geçirilmesini konu alır. Yuji kendisini ve başkalarını Sukuna'nın yıkıcı güçlerinden kurtarmak ve Jujutsu Lisesi adlı gizli bir büyücü örgütüne kaydolur. Orada yetenekli bir büyücü olmak için eğitim alıyor ve sınıf arkadaşlarıyla birlikte lanetli ruhlara ve diğer doğaüstü tehditlere karşı savaşıyor.
赤。
10 numara. Demon Slayer fantastik bir kurgu evreninde geçmektedir. Ana karakterimiz Tanjiro'nun ailesi iblislerin saldırısına uğrayarak öldürülmüştür. Kardeşi Nezuko hayatta kalmıştır ancak iblise dönüşmüştür. Tanjiro kız kardeşini eski haline getirmek ve ailesinin ölümünden sorumlu olan iblislerin intikamını almak için Demon Slayer olarak adlandırılan bir örgüte katılır. Anime Tanjiro'nun kendi güçlerini geliştirirken diğer Demon Slayer'larla birlikte çeşitli iblislerin savaşmasını konu alır. Karakterlerin kişilikleri ve aralarındaki ilişkileri oldukça önemli bir yer tutar ve seyircilerin duygusal bağ kurmasını sağlar.
告知料。もういいよお前は。さよなら。
死ぬ。負ける。
Dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Gününüzün iyi geçmesi dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.